Evet arkadaşlar, Egg Wars oynuyoruz. Şöyle blok alalım. Şöyle. Ben her zaman arkadaşlar şöyle yaparım. Bir dakika. Şuradan bir kademe daha aşağıya. Böyle. Sorry, sorry, sorry. Hemen şöyle. Diyaları alalım. Hemen şöyle bir ortaya gidip geleyim. Çünkü obsidian yapacağım. Goldlar lazım. Egg patlamaz inşallah. Patlayacağını zannetmiyorum zaten. Adamlar gelememiş zaten. Sorry, sorry, sorry. Adam benden de noob çıktı ya. Bir kez daha gitsem mi acaba? Yo. Sıkıntı büyük. Sıkıntımız var ya. Ha, benim köylü şuradaydı. Hemen bir obsidian. Egg'imi kaplamak istiyorum. Sonra sıkıntılar oluyor kardeş. Şöyle şunu da şuraya koy, tamam. Şimdi goldları al. Hunger Games de gelecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir set çekelim yalandan. Yemek. Yalandan şöyle bir yemek yiyelim.
Yalandan böyle bir gidelim. Oo, burası. Adam buraya kadar gelmiş. Yol aşağı atlamamış ama diyor için. Sorry. Şöyle bir ortaya gidip geleyim. OC yaptık zaten, adam hemen kırması imkansız. Sıfır sıkıntı yani. Yani pompiş dedik biz ya. Kaç diyor? Ha, geliyor bu. Geleceği varsa göreceği de var. Bacı. Oo. Hemen set yapmak istiyorum. Sıkıntılar olabiliyor, olabiliyor, olabiliyor. Bundan yay alacağım. Yay olmadan zaten olmaz. Bunu ilkten söyleyeyim. Ya illaki olacak. Olmazsa taklaya geldin gündür. Taklacı sarktı be. <clears throat> Şöyle bir kılıç alalım. Ben zaten Diamond kılıcı hayatta sevmem. Noob'lar alsın ama. Yay alacağız. Sorry. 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 Oo. Şunlardan biraz pompiş vereceğim. Altın elma da lazım bu arada. 15 tane yeter. Biraz da demir toplayalım. Şöyle de birazcık alalım. Oo. Böyle de gidelim. Dur bir dakika. Çok hızlı geliştik arkadaşlar. Adamlar daha demir set yapamadı bile. Ben her şeyimi düzdüm yani. Bir kazmam eksik ama onu da yaparız yani sonra. Şu sarıyı bir patlatayım ben. Gözden çıksın. Sorry. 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 Ben şunu bir patlatayım da. Geçsin aradan.
Ama şöyle taklaya getirici şeyler yapalım. Taklaya gelmezse bitiriyor. Gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi arkadaşlar? İşte ben bunu kanıtlamaya çalışıyorum size. Siz bana inanmadınız yani. O adama ben şimdi ne diyebilirim yani? Demir setimiz gitti yani. Anlatabildim mi? Anlıyor musun? İşte böyle laklı laklı girersen adam böyle olacak zaten, ne olacak? Bak gel. O adam %100 hacker. Hacker. Al sana. Bekle. Hah. Sen orada onu almaya çalış. Bekle. Şimdi ben sana ne yapacağım biliyor musun? Fucking Tony bak. Şöyle bir blok alayım. 3 1 2 3 4. Heh, şimdi göstereceğim onu. Şimdi şu ek. Sen buraya niye blok koydun? Allah Allah. Aha. Kesersem mükemmel olur ama adam taklaya getirdi. Yellow kırık ortaya gitti o. Gel gel seni bir düşüreyim de gitsin seni. <laughs> Aa, ben de düşeceğim mecbur. Blokum yok yok. O nasıl düşürdüm? Ya proluğumuz bu yandan işte. Görüyorsun yani biz çocuk değiliz yani. Şöyle kılıç. Uuu. Oo, çok güçlenmem lazım. Güçlenmem lazım.
Sorry, sorry, sorry. Çabuk güçlenmem lazım. Çabuk. Adamlar. Kanka, ne haber lan? Ben seni patlatmışım biliyor musun? Hacksin sen. Ha, geber. Adamda kim bilir kaç stack şey vardı. Gold. Ama adam öldü, öldü, öldü. Ama adam öldü, öldü. Öldü, öldü, öldü. Oha, daha 8 tane mi birikti ya? Biz ne yapacağız ha? Biz ne yapacağız ha? Acaba zincir mi girsek ya? Koy lan şunu şuraya. Tamam. Oo. Oraya gitme. Her zaman adamlardan gördüğün mü kaçacaksın. Kaçmazsan ölürsün. Bu taktik böyle. Bak ben gördüm, kaçtım. Bak. Benim de bitti. Yemek açlıkta bu. 8 tane diye var, 13 tane var. Vermeseydin daha iyi. Oo. Oğlum ben senin var ya kafanı keseceğim birazdan, merak etme. Kimmiş prosu? Ben senin kafanı ezdim. Merak etme sen. O bana nereden geldi ya? Bak altın kalacak. Ben de salak diyorum. Mal. Git oğlum git. Hayır. Hayır, kabul etmiyorum. Açlıktan öleceğiz bu ya. Yan şimdi. Aha öldük. Aha. Aha öldük. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar öldük. Maalesef. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.